Evet arkadaşlar, bugünkü dersimizde eşkenar dörtgenden bahsedeceğiz. Eşkenar dörtgen bütün kenarları eşit olan nedir diyor bize? Paralel kenardır. Her bir kenarımız karşılıklı olarak eşit ve aynı uzunluğa sahiptir dersek, o zaman bunun çevresi ne olmak zorunda? Çevresi arkadaşlar dört kenarın toplamıdır. Peki açılarımıza bakarsak yine U kuralından bunlar geçerli. Alfa ise yukarısı yüz seksene tamamlar. yüz seksen eksi alfa. Peki yine U'ya devam edersek alfa, aşağısı da yüz seksen eksi alfa. Yani A ile C açısı, B ile de D açısı birbirlerine ne çıkıyor yine? Paralel kenarda olduğu gibi eşit çıkıyor. Özelliklerine bakalım. Eşkenar dörtgenin özellikleri. Şimdi eşkenar dörtgende arkadaşlar paralel kenarda benzer ve farklı özellikler göreceğiz. Şimdi buraya baktığımızda A C nedir? Köşegen. B D nedir? Köşegen. Peki burası köşegenler kesim noktası nedir? Ağırlık merkezidir. Paralel kenarda olduğu gibi köşegenler birbirlerini ne yapar? Şöyle de yazalım. Ortalar. Peki o zaman köşegenler diyoruz ki birbirlerini ortalayarak nasıl keser? Dik keserler. Peki ikinci kuralımıza baktığımızda şimdi köşegenlerin ne olduğunu görüyoruz. Bakın arkadaşlar, açıortay, açıortay. Nereden gelir yine bu? Anlatmıştık deltoid konusunda. Yaki kuralında ikizkenar üçgende tepeden çizilen yükseklik açıortay kenarortay kuralından gelir. Demek ki köşegenler aynı zamanda alfa alfa, beta beta, yani nedir? Açıortaydır. Köşegenler neymiş arkadaşlar? Açıortaymış. Peki A C ne? E biriminde bir köşegen. B D ne? Yine F biriminde bir köşegen. Peki biz paralel kenarda ne yazmıştık bunlarla ilgili? E kare artı F kare demiştik. A kare artı B karenin neyiydi? Kaç katıydı? iki katıydı. Şurada B olmak şartıyla. Peki aynı kuralı biz bunları E ve F olarak yazarsak E kare artı F kare ne olmak zorunda? A kare artı bir A daha yazalım. B yerine A kare çarpı kaç? iki. O zaman burayı düzenlersek ne olacak arkadaşlar? dört tane A kare köşegenler kareleri toplamıdır. Çevreden bahsettik. Şimdi alanda yazalım. Alan nedir arkadaşlar? Şimdi yukarıda baktığımızda tabanı A, yükseklik H.
E'den H'a çizilen yükseklik ile diğer köşeden çizdiğimiz veya diğer paralel kenarlar arasında kalan çizdiğimiz yükseklikler acaba eşit midir burada? Ona da bir bak ispatlamış olacağız. O zaman paralel kenardaki alanımız neydi? Taban çarpı yükseklik. O zaman taban çarpı yüksekliği burada ne yapabiliriz? Yazabiliriz. Peki diğer tabanımız B yerine yaz, buraya ne yazacağız yine? A yazacağız. Peki aynı alana sahip olduğu için demek ki buradan da çizilen yükseklik de birbirlerine ne oluyormuş? Eşit oluyormuş. O yüzden istediğiniz tabandan istediğiniz yükseklik çizerek alanı elde edebilirsiniz. Bir de şu kuralımız vardı. Köşegenler dik kesişiyorsa alanları ne yapıyorduk arkadaşlar? Sin alfa formülüyle yazıyorduk. O zaman ne yapıyorduk? Sinüs doksan bir oluyordu. Köşegenler çarpımının yarısı da bize alanı verir dik kesiştiği için. Köşegenler çarpımının yarısıdır. Eşkenar dörtgen paralel kenardır dedik. O zaman paralel kenarın bütün özellikleri eşkenar dörtgen içinde geçerlidir diyoruz. Evet, özelliklerimiz bu kadar. Şimdi sorulara birlikte başlayalım arkadaşlar. Birinci sorumuza bakıyoruz. Diyor ki A B C D eşkenar dörtgenin alanı nedir? Bir kenar kaçmış? beş. Her bir kenarımız beş. Bakın karşımıza hangi özel üçgen çıktı? üç, dört, beş. Peki tabanı kaç bunun tabanı? Alan yazıyoruz. beş. Yüksekliğimiz kaç arkadaşlar? dört. Alan neydi? Taban çarpı yükseklikti. Cevabımız yirmidir. İkinci soruya bakalım. Eşkenar dörtgen A C köşegenini vermiş. Kaçmış? yirmi dört. Peki köşegenler birbirlerini ne yapar dedik? Ortalar on iki, on iki. Köşegenler birbirlerine ortalar ve nasıl kesişir? Dik kesişir. Bir kenarını vermiş. A B kenarı kaç vermiş? on üç. Peki bir kenar on üç ise bütün kenarlar zaten ne olmak zorunda? on üç. Peki hangi özel üçgen hatırlıyoruz? beş, on iki, on üç özel üçgenimiz vardı. Peki bura beş ise buranın da ne olması lazım? beş. Alanı istiyoruz. O zaman birinci köşegen on. İkinci köşegen yirmi dört. Köşegenler çarpımının yarısı bize aynı zamanda alan formülünü veriyor dedik. Alanımızda kaç çıkacakmış arkadaşlar? yüz yirmi çıkacakmış. Evet, devam ediyoruz. Bir diğer soru benzer bir soru. A B C D diyor eşkenar dörtgen. Eşkenar dörtgende arkadaşlar A C otuz. A C köşegeni otuzmuş. O zaman köşegen ikiye bölelim. on beş, on beş. B D köşegeni yine verilmiş. Kaç verilmiş? on altı. ikiye bölelim. sekiz, sekiz. Unutmayın sorularda açıortay olduğunu da şöyle üzerine gösterelim. Belki işimize yarayacak kısımlar olabilir. Peki köşegenler aynı zamanda ne oluyordu arkadaşlar? Dik kesişiyordu. Hangi özel üçgen çıktı? Şimdi şurada sekiz, on beş, on yedi özel üçgenimiz çıktı. Neyi istiyordu? Çevreyi istiyordu. dört tane on yedi çevreyi bize verecektir. Cevabımız kaç olacakmış? altmış sekiz.
Evet, bir sonraki sorumuzu görelim. Burada da bize özel üçgenle ilgili bir bilgiyi hatırlamamızı istemiş arkadaşlar. Her bir kenarımız neydi? Birbirlerine eşit dört, dört. Peki dört, dört ne var burada? dördün kök üç katı. İkizkenar bir üçgende, ikizkenar bir üçgende kenarın kök üç katı olan hangi özel üçgen aslında bize sormuş? otuz, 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 yüz yirmi özel üçgende bize ne yapmış arkadaşlar? Sormuş. Evet, beşinci sorumuza bakıyoruz. Şimdi bu tarz sorularda eşkenar dörtgenin içinde eşkenar üçgenler veya dışında verdiğinde kenar eşitliklerini göstereceğiz. Aynı zamanda karşımıza da ikizkenar üçgenler çıkacak veya üçgen çıkacak. Şimdi bakın ne, ne yapacağız? A B C'de eşkenar dörtgeninin dört kenarın eşitliğini gösterelim. Tamam mı? Çapraz açılar birbirlerine eşittir. Şu yetmişte buraya yazalım. Peki aynı zamanda eşkenar ne varmış? Elimizde üçgen varmış. Bu kenar ortak kenardan baktığımızda diğer çift çizgilerde ne yaptık arkadaşlar? Gösterebildik. Peki şimdi her bir açımız kaç derece? altmış, altmış. Burada ne oldu? altmış. Bakın ikizkenar üçgen görmenizi istiyorum. Şöyle kapatayım. Görebildik mi? C, C, D, E. Burası ikizkenar üçgen. Demek ki bura alfa ise burada ne olmak zorunda? Alfa. Peki o zaman ikizkenar üçgenin iç açılar toplamını alalım. altmış, yetmiş, yüz otuz artı kaç alfa? iki alfa yüz seksen eşittir diyoruz. iki alfamız elli ise alfayı kaç bulmamızı istiyormuş? yirmi beş bulmamızı istiyormuş. Evet, benzer bir şekilde sorulardan devam edelim. Yine eşkenar dörtgen, kenarları bir, iki, üç, dördünü gösterdik. İçinde de E A B, E A B eşkenar üçgen, bir kenar, iki kenar, üç kenar eşit. Peki ikizkenarı yine bulmamızı istiyor. Peki seksen derece ise buranın tamamı seksen derece olmak zorunda ama içinde eşkenar olduğu için bakın altmış, altmış, bu altmışı yazdık. seksen olması için buraya ne kaldı? yirmi kaldı. Peki yine aynı şekilde şuradan kapatırsak, şuradan kapatırsak hangi üçgeni görmenizi istiyoruz? Bu sefer A D E şurada gördük mü? İkizkenar. Peki bu ikizkenarın arkadaşlar tepe açısı kaç derece tepe açısı? yirmi derece, yüz altmış kalacaktır. ikiye böldüğümüzde o zaman taban açılarının her biri kaç derece oluyor? seksen. Alfamız çıktı buradan. seksen artı altmış yüz kırk artı alfa kaç derece? Doğru açı yüz seksen. Alfa da burada kaç çıkıyormuş arkadaşlar? kırk derece çıkıyormuş.
Evet, yine aynı şekilde benzer bir soru. A B C D diyor eşkenar dörtgen. Peki bu eşkenar dörtgenin bir kenar, iki kenar, üç kenar, dört kenar eşitliğini görünce bak yine karşımıza ne çıktı gördük mü? İkizkenar bir, ikizkenar iki, iki tane ikizkenar üçgen çıktı. Peki bu ikizkenar üçgenlerin açılarından yazmaya çalışalım. yetmiş, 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 yetmiş kaç oldu arkadaşlar burası? yüz kırk, ne kaldı bize? kırk kaldı. Peki burası ikizkenarsa buraya da ne yazalım o zaman? Alfa yazalım. Peki hangi kural vardı? U kuralı vardı. Peki buranın toplamı kaç derece? yüz yirmi derece. Peki U kuralına göre yüz yirmi ise buraya kaç derece kalmak zorunda? altmış. O zaman buraya da ne yazıyoruz? yirmi derece yazıyoruz. İkizkenar iki alfa artı yirmi eşit yüz seksen. iki alfa eşittir yüz altmış. Alfa eşittir ne oldu? seksen. Bir önceki sorunun tam tersini sormuş oldu burada bize. Evet, devam ediyoruz. Evet, yine benzer bir soru karşımıza geliyor. Eşkenar dörtgenin içinde yine eşitlikler var arkadaşlar. Bir kenar, iki kenar, üç kenar, dört kenar eşitliğini gösterdikten sonra bakın karşımıza ne çıktı? İki tane ikizkenar üçgen çıktı. Buradan devam etmeye çalışalım. İkizkenar üçgende alfa ise buraya da ne yazalım o zaman? Alfa. Peki üçgen iç açıları yüz seksene tamamladığından dolayı buraya ne yazabiliriz? yüz seksen eksi iki alfa yazabiliriz. Peki şurası kaç oldu arkadaşlar? İkizkenar yetmiş ise tepe açısı, şey taban açısı buraya da ne yazabiliriz rahatlıkla? yetmiş derece yazabiliriz. yetmiş yetmiş kaç yapacak? yüz kırk. O zaman tepe açımızda kaç derece oldu? Şimdi kırk derece oldu. Peki şimdi şuraya bakın. A açısının tamamı ile B açısının tamamı hangi kural? U kuralına göre kaç yazılır toplamı? yüz seksen yazılır. O zaman toplayalım hep birlikte. kırk, yüz seksen, iki yüz yirmi eksi iki alfa artı alfa artı kırk beş. Kaç derece yazacaktık? yüz seksen derece diye yazacaktık. Peki buraya topladığımızda arkadaşlar kaç yapıyor? iki yüz altmış beş eksi alfa eşittir yüz seksen. O zaman alfamız da buradan kaç çıkacakmış? seksen beş çıkacakmış. Evet, devam edelim. Şimdi eşkenarda arkadaşlar alan sorusu, alan sorusu F orta nokta, G de o zaman ne olmak zorunda? Orta nokta. E de yine aynı şekilde ne olmak zorunda? Orta nokta. Hani orta taban kuralı vardı benzerlikte. Biz bir A C köşegeni çizersek A D C üçgeninde, yine şöyle bakalım. A D C üçgeninde arkadaşlar orta taban kuralına göre yedi ise o zaman bu köşegen kaç katı? iki katı on dört. A C köşegeni on dört.
Peki aynısını diğeri için yapalım. Hangisi? B'den D'ye çizeceğimiz köşegeni kullanalım. Peki bu çizdiğimiz köşegen de B D C üçgeninde orta taban kuralından beş ise buranın ne olması lazım? on. B D'de ne çıkacakmış? on çıkacakmış. Peki eşkenar dörtgende köşegenler nasıl kesişir dedik? Dik kesişir. O zaman alan formülü neydi? Köşegenler çarpımının yarısıdır. Alan on çarpı on dört bölü iki cevabımız kaç çıkacakmış arkadaşlar? yetmiş çıkacakmış. Evet, bir sonraki sorumuz. Eşkenar dörtgende yine ne istiyor bizden? Alan istiyor arkadaşlar. Köşegenler nasıl dik kesiştiğini söyledik. Peki dikten dik gelmiş. Dikten dik geldiğinde hangi kural vardı? Öklit. H kare P K kuralı birinci kural. Peki bunu yapmaya çalışalım. Şuraya H diyelim arkadaşlar. O zaman H kare P K dört çarpı bir. H'ın kendisi kaç çıkar? Buradan H'ın kendisi iki çıkacaktır. Peki şuradaki üçgenin alanı bir, iki, üç, dört tane S oluyordu değil mi? Paralel kenardaki bütün kurallar burada da geçerliydi. O zaman S alanını bulmaya çalışalım. Tabanımız kaç oldu arkadaşlar? beş. Yüksekliğimiz iki. Taban çarpı yükseklik bölü iki. Buradaki bir tane S'i verir. O zaman buradaki bir S kaçmış? beş oldu. Peki toplam alan kaç S arkadaşlar? dört S. dört kere beş demek ki bütün alanı kaç olarak bulmamızı istiyor? yirmi olarak bulmamızı istiyor. Evet. Bir sonraki sorumuza bakalım. Şimdi burada yine arkadaşlar köşegenlerin ne olduğunu söyleyebiliriz. Köşegenlerin dik kesiştiğini söyleyebiliriz. Öklit'i kullanabiliriz. H kare P K bağıntısı gibi. Bir de şöyle bir bağıntımız vardı. B kare P çarpı P artı K. Nasıldı hocam? B dediğimiz kenar X oluyor. P dediğimiz üç. P artı K dediğimiz tamamı. Evet, buradan yapmaya çalışalım. X'in karesi eşittir üç çarpı üç artı dokuz. Kaç yapacak arkadaşlar? X'in karesi üç çarpı on iki. otuz altı ise X'i kaç bulacakmışız? altı. Evet, gelelim bir sonraki sorumuz. Şimdi bir sonraki sorumuzda baktığımızda arkadaşlar kelebek kuralı yapabiliriz. Gördük mü kelebek kuralı? Peki kelebek kuralının haricinde bir de ne yapabiliriz? Şöyle şuranın ne olduğunu gösterelim. Açıortay olduğunu gösterelim. Köşegen olduğu için. Peki açıortay kuralından yapmak istiyorum. Şimdi her bir kenar dokuz, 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 dokuz. Peki açıortay kuralı neydi arkadaşlar? Tabanlar kenarlarla orantılı olmak zorundaydı. Yani altının gördüğü kenar dokuzmuş.
X'in gördüğü kenarda altıymış. İçler dışlar çarpımı otuz altı eşittir dokuz x ise x bak kaç bulmamızı istiyor? dört bulmamızı istiyor. Dediğim gibi kelebekten de yine ne yapardı? Karşımıza çıkabilirdi sonuç. Şimdi arkadaşlar sizlere yeni nesil sorular çözmek istiyorum yine. Biliyorsunuz yeni nesil soruları çözebilmemiz için temel konuları iyi biliyor olmamız gerekir demiştik. Şimdi bakalım A B C'de eşkenar dörtgensel bölge biçiminde bir kağıdımız var yine. Bu kağıt D B köşegenine paralel olan E F ve K L boyunca ne yapılacak diyor. Aşağıdaki şekildeki gibi katlanacak. Evet. Peki katlandıktan sonra diyor ki A üssü C üssü noktalar arasındaki uzaklık üçmüş. Arkadaşlar şurası üç. Peki A ile C noktaları arasındaki uzaklık da A ile C noktaları arasındaki uzaklık da kaç vermiş bize? otuz yedi. Şu noktadan C'ye kadar uzanan noktada neymiş? otuz yediymiş. Buna göre acaba diyor E F ile K L arasındaki uzaklık kaç santim olur? Şimdi katlama sorularında bakın katlama sorularında katlanan kısmın uzunluğu ne yapmazdı arkadaşlar? Katlanan kısmın uzunluğu değişmezdi değil mi? Peki bunun ne kadar katlandığını bilmiyoruz ama katlanan kısmın uzunluğu değişmediğini söyleyebiliriz. Peki katlandığında bakın yine burada karşımıza ne çıktı? Eşkenar dörtgen. Burada da bir eşkenar dörtgen çıktı. Eşkenar dörtgende köşegenler nasıl kesişir? Dik kesişir. Katladığında uzunluk değişmez. Buraya A dersem A. Peki aynısını bu taraftan yapalım. Eşkenar dörtgende köşegenler yine nasıl kesişir? Dik kesişir. Peki buraya B dersem katladığında yine uzunluk ne yapmaz? Değişmez B. Şimdi kaç vermişti bize? otuz yedi vermişti. Peki otuz yedi dediği A ile C arasındaki uzaklık. Şimdi bakalım kaç A? iki. iki A artı iki B artı aradaki üç santimde eklediğimizde otuz yedi bulmamızı istiyormuş. Peki burayı çözersek arkadaşlar iki parantezinde A artı B otuz dört çıkacaktır. O zaman A ile B'nin toplamını kaç buluruz biz buradan? on yedi buluruz. Peki soruda ise E F ve K L doğruları arasında, soruda ise E F ve K L doğruları arasında yani A'nın, B'nin ve üçün toplamını istiyor. Zaten biz A artı B'yi kaç bulduk? on yedi artı üç. O zaman cevabımız da kaç çıkacakmış arkadaşlar? yirmi çıkacakmış. Evet. Bir sonraki yeni nesil sorusuna bakalım. Evet şöyle. Şekildeki taralı bölge eşkenar dörtgenlerle elde edilmiştir. Taralı bölge. Buna göre diyor taralı bölgenin çevre uzunluğu bir eşkenar dörtgenin kenar uzunluğunun kaç katıdır? Evet. Şimdi bir kenarımızı A desek her bir kenar uzunluğunu A olarak üzerine yazalım.
Peki bunun çevresine arkadaşlar, çevresi dış kısmı alacağız. Bakın şurası ne olsun? B. Devam edelim. Şurası C. Devam ettik. Pardon, şurayı yanlış yazmışız. Burası A değil. Burası o zaman B, C. Buraya ne yazalım? D yazalım arkadaşlar. Peki devam ettik. Çevre bir de şurası kalmış. O zaman burada ne kaldı? E kaldı. Tamam. Peki şimdi takip ettiğinizde, takip ettiğinizde. Şimdi çevrede kaç tane A var? Önce bir onları sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Kaç A var şu an elimizde? sekiz tane A'sı var. Peki yalnız şimdi bakın şurada E ve B var değil mi? Peki bu arada kalan şu kısım, arada kalan bu kısım yine eşkenarın bir kenarı kadardır. Peki bunun tamamı, bunun tamamı yani A artı B artı E kaç tane eş, eşkenar dörtgenin kenarı üzerinde? İki tane eşkenar dörtgenin kenarı üzerinde. O zaman şöyle mi diyeceğiz yani? A artı B artı E eşittir iki A ise B artı E de yine B artı E de yine ne eşittir? A eşittir. O zaman aynı mantıkla arkadaşlar C ile D de yine ne olmak zorunda? C ile D de A olmak zorunda. Peki o zaman elimizde bakın burada kaç A daha geldi? iki A daha geldi. Kaç tane bulmuştuk? sekiz bulmuştuk. Demek ki çevremiz bir kenarın kaç katıymış? on katıymış. Evet, bir sonraki sorumuza bakalım. Evet, şekildeki eşkenar dörtgensel bölge biçimindeki kağıt D bir ve D iki doğruları ile kesildiğinde düzgün altıgensel bölge oluşuyormuş. Şimdi arkadaşlar düzgün çokgenler şurada şöyle görebildik mi? Düzgün altıgen oluşuyormuş D bir ve D iki ile kesiştiğinde. Peki düzgün çokgenlerde kenar uzunlukları ne yapmaz birbirlerine? Eşit olur, değişmezdi. Evet, şöyle yazalım. Peki dış açıdan iç, iç açıyı buluyorduk. Nasıl yapıyoruz? üç yüz altmışı altıya bölelim. üç yüz altmışı altıya böldüğümüzde kaç oluyor arkadaşlar? altmış. altmış bunun hangi açısı? Dış açısı. yüz seksene tamamladık. İç açısını kaç derece bulduk o zaman? yirmi derece. Şu yüz yirmi derece bulduk. Peki yüz yirmi derecelerini o zaman yazarsak dış açıları da altmış ise demek ki bakın C açısı da altmış. Aynı mantıkla bunları da yazarsak yüz yirmi bunlara altmış yazalım. O zaman A açısı zaten nedir? altmıştır. Şöyle diyebilir miyiz o zaman arkadaşlar? Şurada altmış altmış bir, iki, üç eşkenar üçgen çıktı. Burada da yine altmış altmış bir, iki, üç çıktı. Doğru mu? Peki demek ki D doğrusu, D doğruları daha doğrusu kenarları ne yaptı? Ortadan ikiye böldü. Şimdi bakalım sorularımıza. Öncüllerimizi okuyalım. Buna göre hangileri doğrudur demiş. Eşkenar dörtgenin açı ölçülerinden biri altmıştır. Evet, A açısı altmıştır mesela. O zaman bu doğru. Taralı bölge dışında kalan, taralı bölge dışında kalan iki tane üçgenden bahsediyor. Eşkenar üçgendir. Evet, bu da doğru.
Doğruların eşkenar bölgenin kenarlarını kestiği noktalar dörtgenin kenar orta noktalarıdır. Evet arkadaşlar, burada da zaten orta nokta olduğunu az önce ne yapmıştık? İspatlamıştık. O yüzden öncüllü sorumuzun ne oldu? Hepsi doğru çıktı. Cevabımız Edirne. Evet, son bir soru arkadaşlar. Yine yeni nesil sorularda çizim sorusu. Bu tür sorularda zaten çizebilirseniz çok kolay sorulardır. Bakalım ne sormuş bize. A B C D eşkenar dörtgeninin A C köşegeni üzerinde bir E noktası alın diyor. Ne yapalım arkadaşlar? Şöyle şuraya şuraya çizmeye çalışalım. Evet. A, B, C, D. Peki A B C D eşkenar dörtgeninin bir, iki, üç, dört kenarımız eşit. Ne yapacakmışız? A C köşegeni üzerinde, evet köşegen üzerinde bir E noktası alacağız. A'nın E'ye olan uzaklığı on üç, E'nin C'ye olan uzaklığı beşmiş. O zaman C'ye yakın alalım. Şuraya ne alıyoruz? E noktası diye alalım arkadaşlar. Peki A'nın E'ye olan uzaklığı şurası neymiş? Şöyle kurşun kalemi. on üç. Şurası da kaçmış arkadaşlar? beş. Tamam. Peki E'nin D'ye olan ve A'nın D'ye olan uzaklıkları dik kesişiyormuş. O zaman şöyle D, E, A, D nasıl kesişecekmiş? doksan dik kesişmiş. İyi, bunu da gösterdik. Tamam. Şimdi ne yapalım? A'nın C'ye olan uzaklığı köşegen değil mi? Peki bizim B'nin D'ye olan uzaklığımızın da ne olduğunu biliyoruz. Köşegen olduğunu biliyoruz. Peki ikinci köşegeni çizdiğimizde köşegenler ne yapacaktır? Birbirlerini ortalayıp dik kesecektir. Köşegenler birbirlerini ortalayıp dik kesecek. Peki bunun tamamı kaçtı topladık? on sekiz yani dokuz dokuz yapacak. Şurası dört. O zaman buraya da ne yazayım? dokuz yazayım. Peki dikten dik geldi değil mi arkadaşlar? Peki dikten dik geldiğinde az önce yazmıştık. Öklit hangisi? H kare P K kuralını yazalım. H kare P K. O zaman şuraya H yazarsak arkadaşlar H kare eşittir dokuz çarpı dört yani otuz altıdan H'ı kaç bulmamızı istiyormuş burada? altı. Peki neyi istiyordu? B D köşegeni istiyor. B D o zaman ortalayacaktır burası. B D köşegeni yani iki H'tır. O zaman cevabımızda ne çıkacakmış? on iki çıkacakmış.